Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle motorun başında böyle kamerayı bir dakika şöyle ayarlayalım. Motorun başındayız. Motor birazcık kirli, biraz darmadağın. Size bir video çekeyim dedim. Motoru nasıl yıkıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, neler yapıyoruz. Ufaktan böyle çok böyle detaya girmeden tabii ki yapacağız ama yine de tabii ki detaylı bir video olacak. Ee, şu an ee, GoPro'ya mikrofon taktım şu şekilde. Bu mikrofon üzerinden hani böyle A S M R videoları diyorlar ya, böyle fışır fışır sesler vesaire çıkıyor. O tarzda güzel bir video çekeceğiz inşallah. Ee, şimdi motoru şu an hafiften ıslattım denemek için. Ee, denememizi yapacak yeni bir e, K iki, bu Karcher'ın K iki tazikli su yıkamasını aldım. Onunla birlikte güzel bir şekilde e, yıkamamızı, videomuzu gerçekleştireceğiz. Hem de motorumuz tertemiz olacak. Bu Karcher'ın K iki klasik modelini aldım. Ayrıca de burada köpük aparatı var. Köpük aparatını da aldım. Köpük aparatı çok fena bir köpük e, yoğunluğu veriyor motorun üstüne. O çok iyi oldu bizim için. Burada e, yıkamak için böyle ince yerleri detaylı yıkamak için fırçalarımız var. Onları kullanacağız. Ayrıca de burada işte V D kırkımız var. Turtle Wax'ın e, yıkadıktan sonra sprey cilası var. Bunun yerine şunu kullanabilirim. Shine Go. Bu parlatıyor motoru. Çok şık bir görünümü sağlıyor. Ayrıca Würth'ün kurulu yağlaması var. E, zincir yağlamak için. Ayrıca de Asperox'umuz var. Gördüğünüz gibi. Geri kalanda da işte ben şöyle bir aparat yaptım buna. Buradan bir çıkış verdim. Şuradan e, on dokuz litrelik suyun içine bir e, hortum soktum şu an. Yani bu on dokuz litre ile hedefimiz motoru komple yıkamak. Her şeyini yıkamak. Bakalım e, onu da başaracağız yani. Evde denedim ben güzel bir şekilde. Şu an ilk defa burada sizin karşınıza deniyor olacağım. Bakalım inşallah bir sıkıntı sorun yaşamaz inşallah. Alalım makinamızı ve başlayalım. Şu an e, normal bir ıslatacağım. Üstüne böyle ufaktan bir su veriyorum. Ondan sonrasında da e, güzel bir şekilde köpükleme yapacağım. Şimdi e, aynı şekilde burada aparatı söküyoruz. Şimdi sulamasını yaptık. Söktüm. Söktükten sonra diğer aparatımızı alıyoruz. Şu şekilde. Tam tersi yapacağız şöyle. Taktık. Taktıktan sonra şunu son kademeye alıyoruz. Şunu şöyle son kademeye alıyoruz. Aldık. Şimdi izleyin nasıl köpük atıyor. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Şunun bir videosunu çekeyim ben şöyle. Evet, şimdi bunu bu köşeye koyduk. Makinemizi buradan kapatıyoruz. Boşu boşuna aktif durmasın. Ee, ıslattık motoru, ettik. Ee, köpük vesaire her şeyi yaptık. Şu an daha bu kadar, şu kadar bir suyumuz gitti. Yani belki iki üç litre, dört beş litre su gitti belki de. Şimdilik e, güzel bir şekilde detaylar vesaire. Biraz da güneş vuruyor ama güneş vurmasa iyiydi. Şöyle bir e, yıkama bezim var. Bununla birlikte güzel bir şekilde ovalayacağım. Ama öncesinde bu beze birazcık şey sıkmam lazım. Çünkü o da üstüne falan vesaire bir şey varsa sıkıntı olmasın diye. İlk önce şöyle başlayalım. Şu aralara girmediği için böyle fırçayla. Şu boşluktayken hem de ee, asperox'umuzu şu jantın olduğu bölgeye sıkalım. Buradaki yağı, pası, kiri atsın o da.
Ee, arabaya bakıp yapıyordum canım, temizlik yapıyordum değil mi? Bizim Ahmet de öyle arabaya.
Yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde az köpük biraz su atıyor. Bu şekilde full köpük atıyor. Şurada kullanmak ideal bence. Ha, makinenin olayı bu ya. Burası temiz olsun da. Burası temiz olsun abi. Şu dört tane silindir. Temiz olsun ya. Ay, ay. Şunu, şununla da yine aynı şekilde bu sefer bununla jantları ee, güzel bir şekilde lastik vesaire onları bu şekilde bununla temizliyorum. Şu önü alayım, önden sonra orayı bir daha yaparım.
Motoru birazcık ileri doğru itmemiz lazım. Lastiğin, jantın aralarını vesaire, şu bölgeleri. Tamam, şimdilik yıkamaya geçelim. Güzelce bir yıkayalım. Bunu gene alıyoruz, koyuyoruz buraya. Şunu alıyoruz. Taktık, tamam. Açmayı unuttuk. Evet.
Ama su biraz azaldı. Hatta bitti diyebiliriz. Bu şekilde bittikten sonra artık daha zaten makinede zorlayıp makineyi yakmanın bir anlamı yok. Ürün böyle yani, benim işimi gördü şu an. Motorumu yıkadı, daha ne olsun. Daha detaylı zaten yıkayacağım ama şu an e, önemli olan şu üstündeki o pisliği almaktı. Çok kirlenmişti geçenlerde. Şu an güzel bir şekilde kurulayacağım. Aynı şekilde güzel böyle bir bez aldım. Suyu çok güzel emiyor. İlk önce deponun üstünü alıyorum. Bunların hepsini zaten ben isteyen olursa Instagram'dan yazsın. Ben onu da link olarak tüm aldığım ürünleri atarım.
Ya motosiklet yıkama olarak bence ideal bir ürün. Ben de öyle şansı aldım. Yani iyi ki de almışım dedim şu an yani. Çünkü öbür türlü hortumla su tut falan vesaire bir dünya su israf oluyor. En azından böyle de her şeyi güzel bir şekilde kirleri vesaire çıkarmış oluyorsunuz. Çok da böyle detaylı böyle ses alamadım ama ufaktan da olsa sesi güzel almışızdır illaki. Ya bir önceki sahibi buraya şey yapıştırmış. Bakın şuraya H G S yapıştırmış. O da çıkmıyor böyle. Burada acayip bir görüntü yaptı. Yapacak bir şey yok, çıkartmaya çalışıyorum ama çok da böyle kimyasal falan sürmek istemiyorum. Sıkıntı olur vesaire diye. Bugün onu da çıkartacağız inşallah. Daha aşağı tarafı zaten geçmedim. Çünkü aşağı tarafta illaki toz vesaire bir şey kalabiliyor. Ondan alt, altı sildikten sonra üstü silerseniz bu sefer ee, depoyu falan silerken çizebilir. O yüzden ilk önce üst tarafı siliyorum. Sonrasında alta geçiyorum. Yeni başka bezler var ama olsun, yine de bir bezle bitirmek daha da iyi olabilir. Ama mesela şey olsa şu an hava tabancası vesaire böyle bir hava vurduğunuz zaman komple ne varsa alıp götürüyor. Şimdi ee, jantı falan temizlememin sebebi jantın üstünde birazcık yağ vardı. O yağlar gitti şu an, öyle gözüküyor. Ee, onları da şöyle yapacağım. Ee, janta jant şeridi yapmayı düşünüyorum bu hafta içi. En azından temiz olsun ki gittiğimiz zaman, yani jant şeritleri geldiği zaman sıkıntı yaratmasın bize. Ya şimdi motor temizledik var ya, motora binmeden de olmaz ya. Bir tur atsam mı acaba motorla? Bir böyle esenler falan yapıp geleyim, aslında iyi olur. Motora da binmiş oluruz temiz temiz. O kadar temizledik yani. Şimdiki şu e, manifold üstündeki suları alalım yeter. Çünkü manifoldun üstünde su böyle e, kuruduğu zaman şey yapıyor. E, iz yapıyor. Onu yapmasın yeter bize.
Şimdi bu mikrofonla da bir de e, egzozun dibine koyacağım. Bakalım nasıl bir görüntü, ses alacağız. Onu da bir denemiş oluruz. Güzel böyle bir ses alırsam e, şey yapmayı düşünüyorum. Mikrofonu oraya takarak böyle gazlama vesaire güzel böyle bir sesle çıtırdan bir şeyler yapabiliriz. Olur da ben direkt biraz fazla yaptım. Plastik bölgelere falan sıkıyorsunuz bunu. Aman dikkat edin, bunu böyle gidip de janta şey lastiğe falan sıkmayın. Evet, şimdi bunu bu şekilde güzelce temizliyoruz. Üstünden geçiyoruz. Zaten sürdükten sonra bu bayağı böyle bir kayganlaşıyor buralar. Bütün yani neresi varsa böyle aşırı bir parlaklığa kavuşuyor. Ya sol elimi kullanamıyorum. O yüzden hep her şeyi tek elle yapıyorum. Kullanıyorum aslında da dikkat etmem lazım o elime de. Ee, bir ağırlık vesaire elime yük bindirmemem lazım. Bileğimde ödem oluştuğu için kis çıkmış. Kis çıktığı için de e, çok fazla böyle detaylı baskılı bir güç uygulayamıyorum. Motorumuzu da çalıştıralım bence ya. Motor çalışsın. Evet. Gürlüyor mübarek be. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, ürünlerin içi detayı için bana ulaşırsınız. Ben size aktarırım. Ben de öylesini aldım zaten. Benim işimi görür, sizin de işinizi görür inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.